Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber arkadaşlar hesabımı tanıtacağım. Arkadaşlar hesap tanıtımı gelecek, gelecek demedim ama geldi işte arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi başlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi zaten setler sıranın. Arkadaşlar sezon 8'de alınan. Arkadaşlar bunu zaten biliyorsunuz şey 200 kesin de öyle. Arkadaşlar bu başarım. Bu da şeyden. Arkadaşlar bu şey sandıktan çıktı bugün. Şurada takıyorum ben onu. Arkadaşlar sandıktan çıktı. Çok güzel. Ben beğeniyorum. Şimdi arkadaşlar devam edelim chatlerimizden. Arkadaşlar şu var. Bu var arkadaşlar. Buna bayağı nadirlik taşıyor sanırsam. Şimdi arkadaşlar bu var zaten. Şu arkadaşlar bu arada şu setin tamam var. Şunu da sadece saçıyla seti var. Zaten biliyorsunuz. Şunu da bilirsiniz. Arkadaşlar şunlar zaten klasik. Arkadaşlar bu sete şey diyorlar ya. Nadir diyorlar. Yorumlara yazar mısınız bir? Arkadaşlar bu set nadir mi? Ya ben de fazla bilmiyorum ama siz yazın yorumlara. Şimdi arkadaşlar kaskları zaten gösterecek bir şey yok. Çok az. 5 tane ama yine de idare eder. Şunlar arkadaşlar şu nadir. Şu nadir. Başka nadir yok sanırsam. Şu arada ay bunu diyorum. Bunu aldım. Zaten herkese vardır. Arkadaşlar gözlükle en iyisi bence bunu bana göre bu. Zaten 60 ucuyla alınan. Şimdi maskelere gelelim. Maskeler arkadaşlar maskelerden sadece bunları bak arkadaşlar şunlar şu ve bu arkadaşlar nadir biraz. Şimdi gelelim zaten arkadaşlar burayı geçelim burayı. Çantalar arkadaşlar 9 tane. Süslemeleri de var şöyle. Gördüğünüz gibi. Pantolonlar zaten biliyorsunuz. Normal klasik pantolonlar. Ayakkabılar. Arkadaşlar şimdi silahlara gelelim. Arkadaşlar AK süreli. Kaç ucu açtım bilmiyorum. Bir şey sandıktan ama bir günlük gelmişti. Scar'ları gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle Scar'lar. M4'ümüz var zaten böyle. Avgumuz var iki tane. Bir tane QB'miz var. QBZ. QBS işte. Arkadaşlar bir tane barrel'ımız var. Keskin nişancı maalesef para yok. M24 de var arkadaşlar şey atınca. Şu var arkadaşlar. Sonra bu var. MK'da. Sonra bu var. Arkadaşlar zaten bunları biliyorsunuz. Şu yani yeni rol pası geldi. Pompalı da. Bu kaplama. Şöyle gidiyorum. Burada yok arkadaşlar maalesef. Yakın dövüş tamam. Şimdi arkadaşlar arabalara gelelim. Arabalarda benim hesap biraz nadir. Araba kısmında biraz iyi yani. İlk önce arkadaşlar bunu ben tekliden çıkarmıştım. Katlacı. Arkadaşlar Mega Godzilla var. Çıktığında çok sevinmiştim. Buggy klasik. Arkadaşlar bir de şu küçük küçük şey var. Kristalle açılan. İşte böyle. Şimdi arkadaşlar gelelim emojilerimize. Arkadaşlar bir zaten bu var biliyorsunuz. Ben niye buraya geçiyorum? Arkadaşlar.
Sonra bu var arkadaşlar, zaten biliyorsunuz herkes. Şey şu sarının da sarı zaten arkadaşlar. Şunu arkadaşlar sezonun 13 şansıymış. Ben de bilmiyordum. Sonra artık böyle şeyler geldiğinde öğrendim ve taktım. Arkadaşlar zaten biliyorsunuz. Asıl dans, kral dansı. Arkadaşlar şu sezon 8'de verilen. Arkadaşlar şu da sezon 7. Arkadaşlar sezon 15. Arkadaşlar burada anneannem var. Burayı zaten biliyorsunuz şunları. Şu an şu yaptıklarımı bunları biliyorsunuz. Şu sezon 12'ydi. Şu sezon 5 M5'te. Arkadaşlar şurada M3'te. Böyle. Arkadaşlar zaten robotumuz falan böyle arkadaşlar. Hareketlerimizden aktarabiliriz. Sesleri zaten geçelim. Arkadaşlar uçak bir tane var. Paraşüt 3, 6, 9, 12, 14 tane. Şimdi ayak yok. Ayağımız yok. Zaten gerekmiyor da. Arkadaşlar şimdi geçelim arkadaşlar en sonuna yerine. Ben burayı unutmuşum, özür dilerim. Arkadaşlar başarımımız 2730, 2770. Son 30 başarım kaldı şey almama. Şimdi arkadaşlar gidelim. Zaten insanlarda sadece bu var. Ben de onu da yapalım. Yani bayrağım Azerbaycan. Avatarım bunu kullanıyorum. Normal şunlar da var zaten. Çerçevem. Bu ile çerçevelerim var ama ben Lucky çerçevesini kullanıyorum. Bana güzel geliyor. İsim kartımız maalesef yok. Asya'da Fatih ya da taç olamadığımız için. Arkadaşlar hesabımız böyle. Özür dilerim, yanlış emojiye bastım. Nerede? Ha. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle.